<laughs> Ben böyle maviye boyadım öğretmenim. Gökyüzü gibi. Üzerine de beyaz bulutlar koydum.
Çok güzel olmuş Pepee. Ne güzel bir düş kurmuşsun.
Bu da benimkisi. Ben yeşile boyadım. Sanki yeşil bir ağaç gibi. Üzerinde de kırmızı elmalar var.
Seninki de harika Zeze. Aferin sana.
İşte bu da benimkisi. Sapsarı yaptım. Çünkü bu bir güneş. <laughs>
<laughs> Aferin Bibi. Güneşin harika olmuş canım. Siz bu tahta misket boyama konusunda gerçekten çok başarılısınız çocuklar.
Aa!
Hadi birer tane daha tahta misket boyayın. Ben hemen geliyorum.
Hmm, ben tahta misketlerden bir tane renkli top yapacağım.
Aa!
Ben de tahta misketten kaskımın aynısını yapacağım.
Hmm. Aa, ben ne yapsam ki? Ay!
Ne oldu Zeze?
Ay!
Ha?
<laughs> Bir şey olmadı Pepee.
Bakayım ne oldu?
Ama canı yanmış gibi Zeze.
Evet, biraz yandı.
Elini çek de bakalım, bir şey oldu yanağına.
Hı?
Hii, yanağın çizilmiş Zeze.
Ay nasıl oldu ki?
Ay, acıyor mu?
Bir şey olmaz, acımıyor şimdi.
Neyle çizdin ki?
Tamam, geçti şimdi.
Çocuklar bakın.
Ha? Aa, yeni sınıf arkadaşımız mı öğretmenim?
Evet çocuklar. Mimi, seni tanıştırmak isterim tatlım. Bu Bibi. Bibiciğim, bu da Mimi.
Merhaba Mimi.
Merhaba.
Bu da Zeze.
Merhaba Mimi. Merhaba Zeze.
İşte bu da Pepee. Pepeciğim işte çok merak ettiği sınıf arkadaşlarından biri daha geldi canım.
Ha?
Gördün mü?
Hı, evet. Merhaba Mimi. Bizimle tahta misket boyamak ister misin?
Aa, tamam, çok isterim.
Senin ne değişik saçların var Mimi.
Nasıl değişik?
Yani rengi, şekli falan çok güzel. Çok beğendim. <laughs>
Senin de şapkan çok güzel Pepee.
Hi, sağ ol. Bibi'nin kaskı da çok güzel.
Ha?
Peki Zeze'nin şapkası?
Aa evet. Zeze'nin şapkası da çok güzel. <laughs> Senin de tokan çok güzel.
Aa Zeze, yüzüne ne oldu kızım?
Demin bir şeyle çizdi Zeze yüzünü ama nasıl çizdi biz de anlamadık öğretmenim.
Ha?
Öyle mi? Bakmama izin verir misin Zeze? Lütfen bir tanem.
Hı hı, tamam.
Hmm, tamam tatlım. Nasıl oldu bu çizik Zeze?
Ee, şey... Tırnaklarım uzamış da biraz öğretmenim.
Hmm.
Oh. Tırnağım yanlışlıkla yüzüme geldi, böyle oldu.
Oo.
Hmm.
Aa.
Aa, evet tatlım. Tırnakların gerçekten çok uzamış. Onları böyle uzadıklarında düzenli olarak kesmemiz lazım biliyorsunuz değil mi çocuklar?
Ay, benim de tırnaklarım biraz uzun.
Oo. Hmm, benimkiler de biraz uzamış.
Aa. Aa, benimkiler de.
Tırnak makasımız olsa hepimizinkini keserdik aslında.
Hı hı. Aa evet, ne güzel olurdu. Evet, keşke evden getirseydim.
Merak etmeyin, okulda tırnak makasımız var çocuklar.
Yaşasın. <laughs> Ha, çok geç öğretmenim.
O zaman bugünü tırnak kesme günü ilan ediyorum.
Yaşasın.
Tırnaklarımızı çıt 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 kestikten sonra da tırnak kesme kutlaması yapalım. Olur mu öğretmenim?
Ha, evet, lütfen öğretmenim, lütfen.
<laughs> Kutlamaya bayılırım.
Tamam, olur çocuklar.
Ha? <laughs>
Aferin hepinize çocuklar.
Ha, şu şu. Bak bu da yine arkadaşımız Mimi.
Merhaba Mimi.
Merhaba Şuşu.
Zeze ile Bibi'yi tanıyorsun zaten değil mi?
Evet canım, tabii ki tanıyorum.
Merhaba Şuşu.
Merhaba Şuşu.
Merhaba çocuklar.
Şuşu.
Efendim Mimi?
Bize bir tane tırnak kesme şarkısı söyler misin?
Aa, evet.
Hadi şu şu söyle söyle.
Tamam canım, hadi söyleyelim. <laughs> Elimizde on parmak var, onunda da bir tırnak var. Tırnaklarımız uzayınca onları keseriz mutlaka. Çıt bir, çıt iki, çıt üç, çıt dört, çıt beş. Oh, mis gibi oldu bu el. Çıt altı, çıt yedi, çıt sekiz, çıt dokuz, çıt on. Şimdi ikisi de mis gibi. Elimizde on parmak var, onunda da bir tırnak var. Tırnaklarımız uzayınca onları keseriz mutlaka. Çıt bir, çıt iki, çıt üç, çıt dört, çıt beş. Oh, mis gibi oldu bu el. Çıt altı, çıt yedi, çıt sekiz, çıt dokuz, çıt on. Şimdi ikisi de mis gibi. Çıt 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 kestik hepsini. Tertemiz ettik ellerimizi. Çıt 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 kestik hepsini. Tertemiz ettik ellerimizi. Çıt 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 kestik hepsini. Mis gibi yaptık ellerimizi.
Hadi bahçeye gelin çocuklar. Tırnak kesme günümüzü kim sunmak ister? Pepee?
Ha, tamam. Merhaba. Bugün okulumuzda tırnak kesme günü düzenledik. Ha, çok yaşa Pepee. Çünkü bizim, yani Uğur Böcekleri sınıfındaki herkesin tırnakları çok uzamış. Hiçbirimiz de fark etmemişiz. Oysa tırnaklarımız her uzadığında kesmemiz gerekir. Yoksa Zeze gibi kendimize zarar verebiliriz. Ya.
Aa.
Ayrıca tırnaklarımız uzun kaldığında içlerine istemediğimiz mikroplar yerleşir ve bu mikroplar elimizi ağzımıza götürdüğümüzde vücudumuza geçip bizi hasta edebilir.
Ha? Oo.
Aa.
Aa. Ya öğretmenim ben bunu bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum.
O zaman tırnak kesme günümüz kutlu mutlu olsun. <laughs> Ha, yaşasın tırnak günü.
Yaşasın tırnak kesme günü. <laughs> Çok yaşa Pepee.
O zaman ilk kiminle başlıyoruz?
Ben ben ben.
Aa tamam, gel bakalım. Elimizde on parmak var, onun da da bir tırnak var. Tırnaklarımız uzayınca onları keseriz mutlaka. Çıt bir, çıt iki, çıt üç, çıt dört, çıt beş. Oh! Mis gibi oldu bu el. Çıt altı, çıt yedi, çıt sekiz, çıt dokuz, çıt on. Şimdi ikisi de mis gibi. Elimizde on parmak var, onun da da bir tırnak var. Tırnaklarımız uzayınca onları keseriz mutlaka. Çıt bir, çıt iki, çıt üç, çıt dört, çıt beş. Oh! Mis gibi oldu bu el. Çıt altı, çıt yedi, çıt sekiz, çıt dokuz, çıt on. Şimdi ikisi de mis gibi. Çıt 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 kestik hepsini. Tertemiz ettik ellerimizi. Çıt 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 kestik hepsini. Tertemiz ettik ellerimizi. Çıt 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 kestik hepsini. Mis gibi yaptık ellerimizi.
<laughs> Çok güzel oldu. Teşekkür ederim öğretmenim.
Rica ederim Pepee. Hadi çocuklar, şimdi hep beraber ellerimizi yıkayıp mis gibi yapalım.
Yaşasın. Tamam hadi.
Ben gelmeyeceğim.
Ha?
Aa, ama niye ki?
Ha? Bibi. Ama tırnaklarımız uzunken içine pislikler girmiş olabilir. Şimdi kestik ya. Yıkayalım ki ellerimiz tertemiz olsun arkadaşım. Aa.
Neden gelmek istemiyorsun Bibi?
Ayak tırnaklarımızı kesmedik de ondan.
Aa.
Bugün tırnak kesme günü değil mi?
Doğru ya.
Allah seni bebeğim. Aferin sana. Seni seni.
Ha, yaşasın tırnak kesme günü.
Yaşasın kesme günü.
Ha?
Merhaba Pisi.
Merhaba çocuğum.
Ne oldu canım? Neden yüzün asık?
Pan ortalarda yok. Bugün hiç görmedim onu. Biraz özledim galiba Cucu.
Merak etme Pisi. Pan birazdan noni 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 diye itfaiye arabası gibi gelir nasılsa. <laughs>
He? İtfaiye arabası gibi mi gelir? O ne demek?
Yani hızla bağıra bağıra gelir demek istedim.
He?
İtfaiye arabaları da öyle ya, ona benzettim.
Şey Cucu.
Ne oldu Pisi, neyin var?
Ben itfaiye arabasının ne olduğunu bilmiyorum ki.
Hmm, demek öyle. Üzülme Pisi, ben sana öğretirim.
Gerçekten mi Cucu? Yaşasın.
<laughs> Bil bakalım bu nedir Pisi?
Hmm. Bu bir itfaiye arabası mı Cucu?
Evet, bu bir itfaiye arabası.
İtfaiye arabası ne işe yarar Cucu?
İtfaiye arabası öncelikle yangın söndürmek için kullanılır Pisi. Bak böyle hortumuyla su sıkar ve yangınları söndürür. Sonra zor durumda kalanlara yardım eder. Örneğin sen bir ağaca çıksan ve inemesen hemen gelir. Bak merdivenini böyle uzatır ve seni kurtarır. Gideceği yere çabuk gidebilmek için hızla hareket eder ve sirenler çalar. Anladın mı canım?
Anladım. Ondan panda böyle bağıra bağıra geliyor. Onun için böyle söyledi.
<laughs> Evet, o da hep hızla ve bağırarak geliyor. Tıpkı itfaiye arabası gibi. <laughs> Bu bir itfaiye arabası.
Hayatıma hoş geldin itfaiye arabası. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. İtfaiye! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. İtfaiye! Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok Sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi itfaiye arabamı çizeceğim.
<laughs> Merakla bekliyorum Pisicim.
İşte yangınları söndüren, zor durumda kalmış herkese yardım eden kahraman bir itfaiye arabası. Benim itfaiye arabam.
Ay, <laughs> itfaiye araban harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Şey, bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> buraya geliyor.
Amanın!
Haklısın Cucu. Gerçekten de itfaiye arabası gibi geliyor. Sireni de. Ama ne? <laughs>
Sesi! Cucu!
Merhaba Pan.
He?
Yine nedir bu telaşı?
Evet Pan, ne oldu? Amanın dediğine göre önemli bir şey oldu.
Koşun, yardım edin, yardım edin!
Hay Allah, ne oldu Pan?
Ormana piknik yapmaya gelenler yaktığı ateşi söndürmemişler. Yangın çıkmış.
Ne? Yangın mı çıkmış?
Evet Sesi. Bütün herkes kaçışıyordu. Bir şeyler yapmazsak bütün orman, bütün ağaçlar yanacak. Ne yapsak, ne yapsak? Ay!
Hmm. Aa, buldum buldum.
Ne buldun Pisi?
Yangını bir itfaiye arabasıyla söndürebilirim.
Ah, bu harika bir fikir Pisi.
İtfaiye arabası mı? O nedir?
Bak şimdi işte bu bir itfaiye arabası. Bak böyle hortumuyla su sıkar ve yangını söndürür. Sonra zor durumda kalanlara yardım eder.
İtfaiye arabası.
İtfaiye arabası. Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Yangın daha fazla büyüyüp ağaçları yakmadan yetişelim.
He?
Hadi itfaiye arabası bizi ormana götür.
He? Harika! Yaşasın itfaiye arabası. Yangını söndüreceğiz.
Hmm. Ne oldu Pisi?
Kara karganın kokusunu alamıyorum. Ne zamandır hiç ortalarda yok.
Evet, ben de iyice merak etmeye başladım. Nerede bu karga acaba?
Başına bir şey gelmiş olmasın.
Ona bir şey olmamıştır, merak etme Pisi. Hadi gidip söndürelim şu yangını.
İşte yangın burada. İtfaiye arabası çıkar hortumunu, söndür şu yangını.
Hı? Hey Pisi şuraya bak.
Ne var Pan?
Kara karga dalda uyuyor. Yanacak haberi yok.
Aa, hemen onu kurtarmalıyız Pan. İtfaiye arabası uzat merdivenini.
Tamam, dikkatli ol Pisi.
Buradan uzaklaşmamız lazım kara karga.
Ne oluyor be? Anacığım, bu ne be? Her yer yanıyor.
Merak etme, seni kurtaracağım.
Harikasın Pisi, yaşasın. Yangın söndü, kara karga da kurtuldu.
Çok teşekkür ederim Pisi. Beni yangından kurtardınız.
Önemli değil kara karga. Her ne kadar bazen anlaşamasak da biz seni çok seviyoruz kara karga.
Aa, Pisi. Ben de sizi çok seviyorum aslında.
Yaşasın, ne mutlu.
Şey Pisi, bir şey merak ediyorum. Bu yangını nasıl söndürmeyi başardınız?
Tabii ki itfaiye arabasıyla.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Arabaya mı? İtfaiye arabasına mı? Trene mi? <laughs> Doğru, itfaiye arabasına. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir itfaiye arabası çizin. <laughs>
<laughs> Pisi kampı çok seviyor. <laughs> İşte işaretli ağaç burada. Burası kamp yapmak için harika bir yer.
Merhaba Pisi.
Aa, merhaba Cucu.
Burada kamp mı yapacaksın canım?
<laughs> Evet, Pan ve Pim de gelecekler. Üçümüz burada bir gece kamp yapacağız.
<laughs> Ne güzel. <laughs>
Ama Pim'le Pan hala gelmediler.
Aa çocuğu.
Efendim Pisi?
Şey, şu gökyüzünde parlayan şeyler var ya.
Evet.
Onlar niye öyle parlıyor?
Onlar güneşten aldıkları ışıklarla böyle parlıyorlar canım.
Ama güneş yok ki.
Biz göremiyoruz ama yıldızlar güneşi görüyor Pisicim.
Aa, onların adı yıldız mı?
Evet Pisicim, yıldız. Uzaydaki küçük gök cisimleridir yıldızlar. <laughs>
Ay çok güzel parlıyorlar. Bayıldım yıldızlara. Güzel yıldızlar. Sizi görüyorum. Keşke daha yakından bakabilsem. Neye benziyorsunuz bilebilsem.
Ne güzel söyledin.
Ay ama gerçekten onları çok merak ettim Cucu. Keşke böyle yakından görebilseydim.
Guak, görebilirsin.
Aa, kara karga sen burada mıydın?
Evet Pisi, bilirsin seni severim. Sesini duyunca hemen geliverdim Guak.
İyi yaptın arkadaşım. Nasıl da kokunu alamadım. Neyse.
Yıldızları yakından görmek mi istiyorsun Guak? Hmm.
İstiyorum ama olanaksız biliyorum kara karga.
Ne demekmiş olanaksız Guak? Sen o işi bana bırak. <laughs>
Aa, nasıl yani? Beni yıldızlara mı götürecek kara karga?
Hmm, bilmem ki Pisicim.
Yıldızları yakından görmek bence olanaksız. Ah! Aa, bu ne ki kara karga?
Bu bir teleskop Pisi. İstediğin yıldızı yakına getiriverir. Hop!
Aa, gerçekten mi?
Evet ya, çok yaşa kara karga. Teleskop gökte çok uzakta olan cisimleri bize yakından göstermeye yarar canım. Nasıl da aklıma gelmedi?
Aa, ben teleskopla yıldızları yakından görebilir miyim yani?
Evet arkadaşım Guak. Hadi gözünü daya da bak.
Aa, merhaba güzel yıldız. Görüyorum, evet.
<laughs> Harika. <laughs>
Ben bu teleskopu çok sevdim Cucu. Hayatıma hoş geldin teleskop. <laughs> Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Teleskop. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Teleskop. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim.
Teleskop.
Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Uf ya, hadi gelsin artık şu panda Pin.
Amanın Pisi.
Aa, işte geliyorlar.
Ay çok güzel bir yer burası.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pisi.
Hadi çadırlarımızı kuralım. Haha, harika oldu çadırlarımız. Bak Cucu.
Evet, gerçekten çok güzel oldu.
İşte bak yine simler düşüyorlar abi.
Ay Pin, onlar sim değil.
Hiç de bile onlar sim abi. Niye anlamıyorsun? Baksana hepsi sim. Pırıl pırıl parlıyorlar.
Hay Allah'ım ya.
<laughs>
Pinciğim, evet parlıyorlar ama onlar sim değil kardeşim. Of ya, Pisi, ben bir türlü Pin'e bu gökyüzündeki parlayan şeylerin sim olmadığını anlatamıyorum arkadaşım.
Şimdi parlayan şeyin sim olduğuna mı inanıyorsun Pin?
Evet bence sim onlar. Bazen de hareket ediyorlar hatta. Uçan sim. <laughs> Hı, niye güldün Pisi?
Komik geldi yıldızları uçan sim dedin.
Hı? İşte evet, adı aklıma gelmiyordu bir türlü. Çok yaşa Pisi. Yıldız kardeşim, yıldız onlar.
Hayır, uçan sim.
Ay, keşke yıldızları sana yakından gösterip onların sim olmadıklarını anlatabilseydim.
He, yıldızları yakından görmek mi?
Evet, keşke bir yolu olsa.
Aha, bir yolu var. İşte.
O ne?
Bu bir teleskop. Gözünü buraya koyup bakınca yıldızları çok yakından görebiliyorsun.
Deme ya. <laughs> O zaman sorunu çözdük.
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Çünkü asıl çözüm sensin.
Ben sorun filan çözmedim. Onlar hala benim için uçan sim bir kere.
Tamam gel o zaman teleskopla bir bak. Bakınca kendi gözlerinle görüp onların sim olmadığını inanırsın belki Pin. Hadi gel.
Bence sim onlar.
Ee, bak kendin.
Aa, olamaz. Ne kadar güzeller. Ay.
Sim miymiş peki onlar?
Evet sim.
He, nasıl yani?
Aa, Pin?
Şaka yaptım şaka.
Hı?
Allah seni Pin.
Bunlar sim değil, yıldız, yıldız.
Şaka mıydı? <laughs> Şaka, şaka.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Şemsiyeye mi? Teleskoba mı? Kulaklığa mı? <laughs> Doğru, teleskoba. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir teleskop çizin. <laughs>
O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Sever öper herkesi, işte pisi pisi.